Beni gömer misin sonuna?
Tamam hadi merhaba arkadaşlar de.
Göm beni. Araba yap bana.
Tamam merhaba arkadaşlar de bir.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi biz denizdeyiz. Allah'ım deniz değişiyor. Allah'ım da gel.
Miray orada. <laughs> Ne yapıyoruz? Tatile mi geldik?
Evet. Hadi deniz.
Eğleniyor musun?
Evet, eğleniyorum.
Ne yaptın dünden beri tatilde? Sadece kumla oynadın ama hiç sıkılmıyor musun?
Beni gömer misiniz?
Gömerim.
Gömer misiniz?
Eğlenceli mi?
Araba yap bana.
Eğlenceli mi böyle?
Evet, eğlenceli. Araba yap bana.
Tamam yaparım ama biz yaptık, deniz bozuyor ama. Nasıl olacak bu? Biz yapıyoruz bak şimdi deniz bir daha bozacak. Aa, su bozdu. İnanamıyorum. Nasıl olacak? Aa, hep bozuldu ama.
Suda yap.
Biz çok yanlış yere yatmışız galiba. Nasıl olacak anneciğim?
Oluyor anne geldi.
Ama hep deniz bozuyor. Biz yapıyoruz, deniz bozuyor. Nasıl olacak?
Ne yapalım?
Ne yapalım?
Orada yapalım hadi.
Ama orada yaparsak orası çok kalabalık. Yabancı insanlar var. Oynayamayız ki. Bize kızarlar. Bize kızabilirler. Buraya gelmeyin, gidin buradan derler bize. Ama burası bizim evimiz değil ki. Evet, Meyra kovasını yıkıyor arkadaşlar. Tamam, burada oynayabilirsin bak, burası güzel. Hadi oyna bakalım. Kum sıcak mı? Güzel mi? Aa, Deniz bizi yakalamaya çalışıyor. Bizim ayaklarımızı yakalamaya çalışıyor. Ay ay, beni yakaladı. <laughs> Benim. Ay geliyor geliyor, imdat. Ay seni de yakaladı. <laughs> Kuma mı sinirlendin? Ne oldu?
Deniz keşke ben de
Seni yakalıyor Deniz ama.
Beni yakalıyor.
Evet, hadi sen de Deniz'i yakala. Miray ile babası orada yüzüyorlar. Miray sudan hiç çıkmadı. Çok eğleniyor. Kaç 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 kaç. Evet. Aa, beni niye ıslattın?
Anne yabancı geçti.
Evet kızım. Burada bir sürü yabancı var.
Evet, orada da yabancı çocuk var.
Evet. Hayır. Videoyu alıyorum. Video çekiyorum. Video. Gel.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben denize geldim.
Tatil yapıyoruz değil mi?
Evet, tatil yapıyorum. Hadi gelin.
Çok eğlenceli. Miray yüzüyor. <laughs> Çok kalabalık burası. Meyra da hep kovayla oynuyor. Evet arkadaşlar. Ama hep beni ıslatıyorsun. Bu nasıl bir Meyra'ymış? Hem denizden korkuyorum diye hem denize giriyor. <laughs> Miray da yüzüyor.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben annem ıslat.
Beni ıslatma, havlu ıslanıyor hep. Çok yaramaz bir Meyra. Tamam artık ıslatma beni. Ayaklarımı yıka. Oh, mis gibi oldu. Teşekkür ederim. Bu videomuz çok uzun olmaya başladı. 5 dakika olmak üzere. Görüşürüz arkadaşlar. Tatil vlog. Hadi el salla.